Merhaba, Güçlü Emlak'tan. Bugün yine sizlerle beraber Balıkesir Gönen. Gönen'in merkezinde olan 240 metrekare satılık dükkanı tanıtımı için geldik. Ana cadde üstünde Manyas yolu, Manyas Caddesi üzerinde tamamen kullanım alanı 240 metrekare. Dışarıdan bu şekilde tanıtımını yapalım. Ön cephesine bakaraktan. Yan tarafta bodrumu var. Bodrum giriş yeri var. Burası apartmanla ortak kullanım alanı. Buradan giriş, apartmandan yine altına bir girişimiz var. Ana cadde üzerinde gördüğünüz gibi çarşıya giden caddemiz var. Önümüzde yeşil alanı var geniş. Karşımızda iş yerleri var. Komşularımız var bu şekilde. Burası Manyas Caddesi. Şimdi dükkanın içine doğru girelim. Detaylı inceleyelim. Evet, girişimizde bu şekilde. Sol tarafımızda ofis olarak kullanılan bir bölgesi var. Eşyaları kaldıracağız. Daha önce kiracımız vardı. Şimdi satılık olarak burasını sunuyoruz. Yine derinlik olarak geniş bir cephesi var. Arka tarafında tuvaleti var, lavabosu var. Bu şekilde. Yani burada ne yapılabilir? Mağaza yapılabilir, depo yapılabilir. İş yeri olarak ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Cadde üzerinde 240 metrekare bu iş yerimiz Güçlü Emlak'tan satılıktır. Daha ne söyleyelim? Burada neler yapacağınızı anlattınız. Yanında bobinajcı var, gübreci var, yemci var. Karşıda yine giyim mağazaları var. Alışveriş marketler var. Burası ana cadde üzeri olduğu için her işte kullanılabilecek şekilde 240 metrekare bu dükkanımız Güçlü Emlak'tan satılıktır. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet. İyi günler dileriz.